Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adını bilmiyorum. Toca Life ya da Toca Boca. Bilmiyorum. Ama sizle kaç gündür video çekmediğim için bu videoyu çekiyorum. Sizle ben zaten çok video çekmek istiyorum. Ama utandığım bir şey oluyor benim için. O yüzden utandığım için çekemiyorum. Burada durduk. Donmadık. Merak etmeyin. Ama ben yani fazla bir oyunum yok. Size fazla bir şey çekemem. Kendimi çekmeme annem izin vermiyor. Hiçbir şey yapamam. Ben çocuğum. Bir anlayın. Tamam mı? Yani konuşmadan neden böyle konuşmadan çeken kişileri izlemiyorsunuz da konuşan kişileri izliyorsunuz? Ya siz gidin böyle salak kişileri mi izleyeceksiniz? Ya gidin beni izleyin. Onlar böyle salak salak kısa videolar çekiyorlar. Niye onları izliyorsunuz ya? Ya tamam Bobby ya da Bobby izleyebilirsiniz de tamam da ama yani neden böyle yani konuşturmayan kişileri izliyorsunuz? Neden salak kişileri izliyorsunuz? Hep kendinize çeki düzen verin. Böyle şey olmaz. Yine de olmadık. Haberiniz olsun. Dur dur ben bir şey deneyeceğim. Elimde yüzük vardı. Hey, güzel oldu. Tamam, şimdi evi yapıyorum. Aa, ne çabuk. 207 saat olmuş. Allah Allah. Arkadaşlar üzülerek bütün eşyalarımı buraya topladım. Çünkü aslında burada benim iki hafta evim vardı. O yüzden. Hey, şimdi evi ben bir dur bakayım bu neymiş. O ne? Aa, boyama yapıyorum. Siz de görüyor musunuz arkadaşlar? Huu. İlk defa. Şimdi bir şey deneyeceğim. Aa, gitti. Ay. Siz arkadaşlar beni izleyebilirsiniz. Ama durun. Bunu nasıl biraz büyüteceğim? Oh. Şimdi burayı kağıda dönüştürüyorum arkadaşlar. Allah. Ne oluyor?
Oo, kağıt yaptım he. Şimdi size nasıl boyamalar yaptığımı göstereceğim. Allah. Ya ne oluyor ya? Şöyle. Ay. Arkadaşlar kağıt yapıyorum yine. Ya illa şöyle bir parmağımla değmemesi lazım ya. Evet, size şimdi resimlerimi göstereceğim. <gasps> Ya unutmuşum ya. Bekleyin. Biraz sessiz durun. Haberiniz olsun. Bir yarım saat videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi resim yapıyoruz. Evet, şimdi size nasıl resimlerimi göstereceğim size. Bakın yani resimlerim ne güzelmiş, ne güzel. İlk bir şöyle kafa. Tam olmadı ama. Neyse. Şuradan tırnakla yapıyormuş gibi hissediyorum. Ay arkadaşlar, ben tabletten yapmayacağım. Niye tabletten dedim ki? Hayır arkadaşlar, ben çıkıyorum. Hadi ev yapalım. Bir videoyu şuradan durdurabilir miyim? Arkadaşlar vazgeçtim. Çünkü evi öyle yapasım gelmedi. Hayır öyle değil de. İlk bir insan yapasım geldi de. Ondan. Şimdi insanımı yapmaya başlıyorum. Bu benim güzel kıyafetlerim. Güzel, güzeldi, güzel kıyafetlerim. Benim kızım çok güzel gösterecek. Şunu da birisi yapmıştı. Bak bunu. Birisiyle yapmıştım ama. Ama bundan kendim yaptım. Bak bu üstündeki kıyafet. Ben yaptım. Siz oyuna girdiğinizde kendisi size öğretir nasıl bir şeyler olacağını. Yüklerseniz. Tabi yüklemezseniz anlamaz. Tabi yüklemezseniz tabi anlamaz ya. Allah Allah. Ay neyse, ben karakter yapıyorum. Hadi.
Arkadaşlar sence güzel gidiyor muyum? Bir tane rengini yapmak lazım. Arkadaşlar güzel gidiyor muyum diye soruyorum da. Evet, orta boy mu? Ya niye orta boy olsun ya? Ya gayet de güzel gidiyorum ya. Aklıma başka bir karakter geldi sanki. Evet, aklıma başka karakter geldi. Ay, başka kıyafetlerden yapayım. Aa, tatil kıyafeti. Tamam, ben tatilci olacağım. Tatilci. Ama rengimi değiştirmem lazım. Şuradan şunu. Şuradan bunu. Güzel renk kalmadı. Neden bu oyunda güzel renk yok? Beyaz bile var. Tamam. Çok güzel oldu. Tabii. Şimdi tabii ki de karakterim bitmedi. Niye bitsin ki? Biteceği mi var sanki? Bu erkek olan olacak. Arkadaşlar artık videoyu ben başka gün çekeceğim. Görüşürüz.